Herkese merhabalar. Bugün önemli başlıkları konuşacağız. Sayın Aziz Çelik'le emeğin hallerini konuşacağız. Sayın Çelik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Şimdi enflasyon ve asgari ücretten başlayalım. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yükseltti. Bugün de piyasa katılımcıları anket sonucu açıklandı. Orada da piyasa katılımcıları da yüzde yirmi sekize yıl sonu enflasyon e, beklentilerini arttırdılar. Şimdi asgari ücrete bu nasıl yansır? Enflasyon tahminlerindeki bu artış asgari ücrete bir ara zam olarak e, yansır mı? Buyurunuz.
Şimdi e, Merkez Bankası tabii e, yılın ikinci ayında enflasyon tahminini revize etti. E, geçen yıl e, da Şubat ayında şeye başlamıştı, tahminlere başlamıştı. yüzde on dört ile başlamıştı. Geçen yıl Şubat ayında, iki, yani geçen yıl Şubat ayında iki bin yirmi beşin enflasyonunu yüzde on dört olarak öngörmüşlerdi. Bir yıl sonra bunu yüzde yirmi dörde çıkardılar. Muhtemelen e, önümüzdeki aylarda da yeni revizyonlar olacak diye düşünüyorum ben. Yani yıl sonu enflasyon e, tahmininin e, tutmayacağı kanaatindeyim. Şimdi bu şu açıdan önemli. Asgari ücrete e, bu yıl yüzde otuz zam yapıldı. Bu hem e, yıl sonu enflasyonu olan yüzde kırk dört civarındaki yıl sonu enflasyonun hem de iki bin yirmi dördün on iki aylık ortalama enflasyonu olan yüzde elli sekizin çok çok altında bir e, oran olarak gerçekleşti. Ve iddia şuydu, e, ücretlerin alım gücü ya da genel olarak alım gücünün düşük tutulması e, enflasyonu, dezenflasyon sürecini e, olumlu etkileyecektir. Şimdi e, son Merkez Bankası raporunda da benzer şeyler görülüyor. Ama şunu gördük ki ücretleri düşük tutulması enflasyonun düşürülmesine e, yol açmıyor ve bundan sonra da olmayacak diye düşünüyorum. Şimdi e, Merkez Bankası'nın enflasyon revizyonu e, bu e, hemen e, kısa dönemde yapılması ve şu anda örneğin açlık sınırının daha birinci ayda şeyi geçmesi, e, asgari ücreti geçmesi e, kaçınılmaz olarak iki bin yirmi dört şey iki bin yirmi beş yılının e, ortalarında, yani Temmuz ayında tekrar bir asgari ücret düzenlemesi yapmayı gündeme getirecektir. Hükümet buna karşı e, ne yapar? Bunu kestirmek zor tabii. E, seçim e, olmayacağı için belki ya da seçim gündemi olmazsa buna yanaşmayabilirler. Ancak buna dönük bir e, beklentinin yükseleceğini söylemek mümkün. Yani toplumsal beklenti asgari ücretin e, Temmuz ayında artırılması yönünde olacak. Yani ben bu yüzde otuzluk artışla iki bin yirmi beş yılının e, geçmeyeceği kanaatindeyim. E, tabii e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıya çağırmak e, Çalışma Bakanlığı yetkisinde. Komisyonda kararları hükümet ve işveren bloğu veriyor. Dolayısıyla bu gerçekleşir mi? Bunu söylemek zor ama bunun beklentinin yükseleceğini ve Merkez Bankası'nın enflasyon revizyonunun asgari ücretin artırılması yönünde toplumsal beklentiyi artıracağını söylemek mümkün.
Peki, Sayın Çelik, e, şimdi asgari ücretle şu anki enflasyona göre bile yaşamak çok zor. Tahammül edemiyor. Bu noktada da az önce dediniz ya, e, komisyon, işverenle e, hükümet buna karar veriyor. Sendikaları hani bütün bu zamlar altında şu anda asgari ücretli zaten eziliyor. O sendikaların durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi dediğiniz çok doğru. Yani sadece şeye bakacak olursak bile, yani Ocak ayının resmi enflasyonuna bakacak olursak bile, yani Aralık ayında yüzde bir ölçülen enflasyon Ocak ayında yüzde beş ölçüldü. Şimdi bu tabii e, çok vahim bir durum. Bunun anlamı şu, e, Aralık ayında fiyatlar bastırıldı ya da hatalı ölçüldü, yanlış ölçüldü. E, Ocak ayında ise yeni yılla birlikte ciddi bir sıçrama yaşandı. Bunun tabii ücretlere ve şeylere, emekli aylıklarına yansıması vahim oldu. Yani Aralık ayı enflasyonu dikkate alınıyor, Temmuz-Aralık arası. Bu ciddi bir yoksullaşmaya yol açtı. Yani bunu bir tür enflasyon oyunu olarak şey yapabilmek, söyleyebilmek e, mümkün. Şimdi sendikalar açısından baktığımız zaman yani şeyde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda sadece Türk İş var biliyorsunuz. E, Türk İş'in bu konuda ısrarcı olması gerekir. Türk İş aynı zamanda e, iki bin yirmi beş yılında büyük bir kamu toplu iş sözleşmesi sürdürüyor Türk İş ve Hak İş. Yani kamudaki e, sendika üyesi işçilerin toplu sözleşmelerini sürdürüyor. Burada da e, önemli tıkanıklıklar var. Yani hükümet burada da şeyleri bastırmayı, ücretleri bastırmayı düşünüyor. E, sık sık grevlere şey yapıyoruz, e, sendikaların çeşitli grevlerine, direnişlerine rastlıyoruz ama tabii sorun şu, sendikalar çok az bir işçiyi temsil ediyor. Yani örgütlenme oranı, sendikalaşma oranının düşük olması nedeniyle sendikaların etkisi e, sınırlı kalıyor. Dolayısıyla bir yandan sendikaların etkisi ama öbür taraftan da toplumsal beklenti ve tepkinin ben e, önemli olduğunu e, düşünüyorum. Sendikaların asgari ücretin artırılması ve ücret zamları konusunda daha e, hükümete karşı daha eleştirel bir ton takınmaları gerekiyor. Bundan Hak İş ve Türk İş biraz kaçınıyor. Yani e, ücretlerin e, enflasyonun altında kalmasının sebebinin ne olduğu konusunu e, pek söylemeyi istemiyorlar. E, bu konuda da açık bir tutum. E, ben korkuyorlar. Sanıyorum yani TÜSİAD'da bunu yapanlar bize ne yapmaz gibi düşünüyorlardır ve tam sebebini bilemiyorum ama e, hükümete karşı e, daha e, yumuşak davrandıklarını söylemek mümkün.
Ki, e, sosyal medyadan ya da çeşitli S T K'lar üzerinden bu konuda yükselen hani toplumsal muhalefeti yeterli görüyor musunuz? Yoksa şimdiden bir e, organize olmaya, örgütlenmeye gitmek gerekiyor mu?
Yani şimdi tabii bu Ocak ayı e, yani daha asgari ücret insanların önüne yeni geçti. Yani Ocak ayının sonunda, Şubat ayının başında ödeniyor e, ücretler, işçiler için ücretler.
Hı hı.
Dolayısıyla ben önümüzdeki aylarda bunun giderek artacağını düşünüyorum. Yani e, gerek sendikalarda, gerekse çeşitli toplumsal kesimlerde, gerekse muhalefette, ana muhalefette başta olmak üzere Yani ücretler, maaşlar ve emekli aylıkları konusundaki şeyin, e, taleplerin giderek e, şey yapacağını, artacağını tahmin ediyorum önümüzdeki aylarda. Yani e, daha e, birinci ay yeni bitti. İnsanlar asgari ücreti yeni aldılar, yeni fark ettiler. Yani önceki aylarla bir farkı olup olmadığını e, yeni görecekler. E, emekli aylıklarının farkı daha yatmadı. Dolayısıyla e, şeyin ben yeni yeni anlaşılmaya başlayacağını düşünüyorum yani bu aylardan itibaren.
En mağdur e, durumda olan kesimlerden biri de emekliler. Orada evet az önce dediniz ya farkları e, yatmadı. Bir yandan da bayram yaklaşıyor. Emeklilerde acaba bize bayram ikramiyesi ne zaman yatar? Önceden bayram ikramiyesini yansıtırlar mı? Ya da işte Ramazan geliyor. Ramazan için önceden hani böyle bir e, Ramazan hediyesi gibi bir maaşa ekleme yapılır mı diye sorular var. Siz bu konuyla ilgili ne düşünürsünüz? Bir de bütün bunlar yapılsa da biraz nefes aldırır mı emekliye?
Şimdi aslında bunlar e, nefes aldırmaz. E, emeklilerin durumu gerçekten vahim. Yani asgari ücret e, konuşuyoruz. Evet, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Bununla e, toplumun çalışanların yüzde elliye yakını bununla geçinmeye çalışıyorlar. Fakat emekli aylıklarına baktığımız zaman en son işte tamamlanan emekli aylığıyla en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yapıldı. Yani bir lira bile artırmadılar. Yani tam on beş nokta yetmiş beş ile on iki bin beş yüzü çarptılar. Şimdiye kadar hep yuvarlak rakamlarla arttırırlardı. Yani bin lira beş yüz lira olarak artardı en düşük emekli aylığı. Fakat şimdi e, ekonomi yönetimi anladığım kadarıyla emeklilere zırnık koklatmayacağız yaklaşımı içerisinde on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olarak saptadı bunu. Şimdi bu en düşük emekli aylığı yaklaşık üç nokta yedi milyon kişiyi şey yapıyor, e, etkiliyor. Bunun yanında tabii ortalamasına baktığımız zaman ortalamasının da on yedi bin sekiz yüz lira civarında olduğunu görüyoruz emekli aylığının. Dolayısıyla e, emeklilerin durumuna baktığımız zaman toplam olarak çok ciddi e, bir şeyle kay-, kayıpla karşı karşıyalar. Memur emekli aylıkları çok dramatik biçimde düşmeye başladı. Yani son bir iki yılda memur emekli aylıkları, eskiden memur emekli aylıkları daha şeydi, e, yüksekti. Çok dramatik biçimde düşmeye başladı. Dolayısıyla e, emekliler açısından mesele bayram ikramiyesi, Ramazan hediyesi falan değil. Emekli aylıkları ciddi bir biçimde düşük ve bunların düzeltilmesi gerekiyor. Yani bu, bu yapılmaksızın, evet yani bayramda e, bayram ikramiyesi dediğimiz işte şu anda üç bin lira. E, bunu yapsa yapsalar dört bin lira yaparlar. Çok iyimser ihtimalle dört bin beş yüz lira yaparlar ki beklemiyorum ben. Şimdi bunun herhangi bir derde derman olması mümkün değil. Dahası şunu söyleyeyim. Şimdi bu e, emekli bayram ikramiyesinde de ciddi bir yanıltmaca var. Şimdi iki bin on sekizde başladı bu. O zaman bin liraydı. Asgari ücret de bin altı yüz liraydı o zaman. Yani asgari ücretin yüzde altmışı civarında bir miktar söz konusuydu. E şimdi bunun on üç bin beş yüz lira civarında olması gerekir eğer şeyi asgari ücreti ölçü kabul ederseniz. Enflasyonu ölçü kabul ederseniz sekiz bin dört yüz lira olması gerekir. Yani enflasyon kadar artırılsa. Yani şeyi, e, emekli bayram ikramiyesini de aslında kuşa çevirdiler. Enflasyona ezdirdiler onu. Ama ben emekli bayram ikramiyesini ne kadar artırılırsa artırılsın, yani bin lira ya da bin beş yüz lira, yani bunun limitleri belli, iyimser ihtimallerle. Bunun herhangi bir derde deva olacağı kanaatinde değilim. E, bu bir pazar alışverişiyle, bir çarşı alışverişiyle bitecek bir paradır. Dolayısıyla emekliler açısından çok köklü bir düzenleme yapılması gerekir. Türkiye'de yani toplumsal kesimler içerisinde bütün e, sabit gelirler ya da dar gelirler ciddi sıkıntı yaşıyor ama emekliler, yani on altı milyon toplamı bulan emeklilerin e, durumu hakikaten giderek e, kötüleşiyor. Yani emekli yoksulluğu dediğimiz bir yoksullukla karşı karşıyayız bu dönemde. O yüzden ben yani bayramdan önce verilir mi, Ramazan'dan önce verilir mi meselesi e, bir işe yaramayacaktır. Yani bu dediğim gibi yani üç bin lira şu anda, bunu dört bin lira yapacaklardır ama insanlar o derece düşük aylıklar alıyorlar ki, o derece düşük gelirler alıyorlar ki bu bile bir e, buna bile bir umut bağlanmış e, durumda maalesef ama e, emeklilerin gerçek tablosu şey e, vahim durumda.
Bu bahsettiğiniz rakamlara bakıyoruz. Bir de iktidar tarafından yapılan harcamalara, harcama kalemlerine bakıyoruz. dört bin lira deniliyor. Sarayın dakikalık masrafları, maliyetleri ortada. Bu çok, yani insani olarak da insanı çok zorlayan bir şey. Sadece ekonomi politikaları değil, hani insani olarak da çok zorlanıyoruz.
Evet, tabii çok çok insanın içini sızlatan çok gaddar bir tablo var ortada. Şimdi demin söyledim aslında, bu çok e, kamuoyunda çok şey yapmadı. Ya ne demek on dört bin dört yüz altmış dokuz lira? İnsanlarla dalga geçmek bu. Yani şey yapmak, yani sizi, yani devlet e, on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayı on dört bin beş yüz lira, on dört bin dört yüz yetmiş lira yapamaz mı? Yapar. Yani devlet kaynak yaratır, kaynak bulur, kaynak dağıtır. Fakat yapmıyorlar. Bunun bir, ben bunun sembolik bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu size e, bu parayı da zorla veriyoruz. Yani bunu da aslında vermek istemiyoruz. E, size de bir lira fazla vermeyeceğiz demektir. Bu yani bu kadar gaddar bir şey uygulanıyor. Ekonomi politikası uygulanıyor. Dolayısıyla şimdi emekli bayram ikramiyesi konusunda da beklenti, haber vesaireler oluyor. Ben kayda değer bir artış olmayacaktır. En fazla geçen seneki enflasyon oranında bir, yani yıllık, bu yıllık arttığı için yıllık enflasyon oranında bir artış yaparlar. Onun da geleceği yer işte dediğim gibi dört bin liranın e, biraz üzerinde bir miktar e, olacaktır. Yani büyük beklentilere kimse girmesin. Yani e, bir lirayı aylıklarda bir lira ödemeyenlerin bayram ikramiyesi olarak çok e, anlamlı bir miktar e, ödeyeceklerini hiç sanmıyorum.
Hı hı.
Peki bugünün e, bir sürpriz gelişmesi oldu. TÜSİAD'la e, iktidar karşı karşıya geldi. Biz e, TÜSİAD'ı yıllardır e, uyumlu e, açıklamalarıyla, e, iktidara uyumlandığı pozisyonlarıyla hatırlarız. Son böyle iki üç yıldır zaman zaman e, analiz niteliğinde de, e, açıklamalar yaparlardı. Ama bugün e, sonunda TÜSİAD Başkanı ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanlarına da soruşturma başlatıldı. İş dünyasına kadar bu soruşturmaların yansıması genel olarak ekonomiye bir olumsuz etki eder mi?
Şimdi tabii şu konu biraz, yani tabii bu öncelikle hukuk devletinin olmadığı, hukukun olmadığı bir yerde bu tip tuhaf uygulamalar söz konusu olabilir. TÜSİAD ya da başka bir meslek örgütü ya da bir sendika ya da bir e, işveren örgütü ülkenin ya da bir dernek, e, bir siyasi parti ülkenin ekonomi politikası konusunda görüşlerini açıklar. Bunlara katılırız ya da katılmayız ama TÜSİAD bir işveren örgütü olarak ya da bir sendika ülkenin ekonomi politikasını, gidişatını eleştirebilirler. Buna ilişkin tutumlarını açıklayabilirler. Bu son derece normaldir. Bir hukuk devletinde e, bunda yapılacak şey o görüşlere katılmazsanız o görüşleri eleştirirsiniz. Şimdi Türkiye öyle bir hale geldi ki yani hükümeti eleştirdiğiniz e, zaman kim olursanız olun karşınızda bir yargı sopası buluyorsunuz. Mesela e, ya da RTÜK sopası buluyorsunuz. E, RTÜK geçenlerde olumsuz haberler yaparsanız sizi kapatırım ya da ceza veririm demeye getirdi.
Evet.
Arkasından e, şeyler yani çeşitli siyasi figürler, sendikal figürler, belediye başkanları hükümetten farklı düşündükleri için haklarında soruşturma, gözaltı ya da tutuklamalar yapılıyor. Dolayısıyla bu başlı başına bir hukuksuzluk göstergesi olarak not edilmeli. Ekonomiyi nasıl etkiler konusunda şöyle analizler yapılıyor. Ben buna çok katılmıyorum. Yani Türkiye'de eğer hukuk devleti olmazsa sermaye gelmez, e, sermaye kaçar, işte piyasalar bundan olumsuz etkilenir. Ben e, bu konu, yani Türkiye'de çok uzun süredir hukuksuzluk e, var e, ve bunların çok önemli bir bölümünü sermaye çok kaygılanmadı. Sermaye istikrar arar, belirlilik arar, önünü görmek ister. Bu doğru ama hukuk devleti ve insan haklarının e, olup olmamasıyla çok ilgilendiği kanaatinde değilim. Yani TÜSİAD'ın bugün e, bu eleştirileri yapıyor olması, sermayenin çeşitli grupları arasında hükümetin farklı davranmaya başlaması ve bunların bir kısmını e, gözetmesi, diğer kısmını ise bir, bir kısmını koll, koruyup kollaması, diğer kısmına ise e, bu olanakları tanımamasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani e, dolayısıyla elbette bir hukuk devletinde bu da sorun. Yani şeylerin e, nedir? E, TÜSİAD'ın kaygılandığı konular bir hukuk devletinde sorun ama buradaki esas tartışma, yani TÜSİAD e, çok uzun süre insan hakları ihlalleri konusunda, sendikal hakları ihlalleri konusunda sustu. Herhangi bir şey e, söylemedi. Fakat şu an gelinen noktada bence e, gidişatın işveren çevrelerinin bir kıs-, kısmını bile etkileyebileceği noktasında olduğunu düşündüler ve o yüzden e, ses çıkarmak zorunda kaldılar diye düşünüyorum. Bu piyasaları nasıl etkiler ya da ekonomiyi nasıl etkiler? E, ben e, dediğim gibi yani belirsizlik, hukuki belirsizlik olumsuz etkiler ama demokrasi ve insan haklarının yokluğuyla ilgilenecekleri kanaatinde değilim. Yani sermaye şeye bakar, bir ülkeye gittiği zaman ya da orada yatırım olduğu zaman kendisi açısından hukuki belirlilik var mı yok mu buna bakar. Türkiye'de bu da ortadan kalkma durumunda olduğu için artık TÜSİAD şey çıkarıyor, ses çıkarıyor. Yani e, bir ülkede insan hakları, demokrasi olmayabilir. Bazı ülkeler böyle ülkeler var. Fakat hukuki belirlilik olur. Nedir? Yani sermayedar oraya parasını yatırdığında geri alabileceğini düşünür. E, kendisine davran, nasıl davranılacağını bilir. Bu kendisi açısından hukuki bir belirlilik ya da istikrar anlamına gelir. Ülkede insan hakları ihlal ediliyor olabilir. Buna ses çıkarmaz ama kendisi açısından hukuki belirsizlik e, söz konusu olduğu zaman buna ses çıkarabilir. Şimdi geldiğimiz noktada şey budur. E, yani önceki dönemlerden farklı olarak sermaye çevreleri için bile bir hukuki belirsizlik ve istikrarsızlık algısı oluşmaya başlamıştır. E, bunun ne derece etkileyeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii hükümetin bunu yani ben daha çok şu amaçla kullanacağını düşünüyorum. Yani TÜSİAD'ın eleştirilerinin bir toplumsal karşılığı yok bence. Yani TÜSİAD'ın bir toplumsal desteği yok daha doğrusu.
Hı hı.
Yani TÜSİAD toplumda büyük patronlar kulübü olarak görülür ve dolayısıyla TÜSİAD'ın yapmış olduğu eleştiriye hükümet bize şey yapıyorlar, e, e, vesayet altına almaya çalışıyorlar, darbe yapmaya çalışıyorlar gibi bir söylemle gidip e, bunu şeye çevirecektir, mağduriyete çevirecektir.
Evet.
Nitekim başladı bu. Yani dolayısıyla yani TÜSİAD'ın bu eleştiriler üzerinden bir e, şey olmaz, e, nedir, bir toplumsal e, karşılığı olmaz.
Evet.
Bunun hükümet bunu şeye çevirmeye çalışır, bir mağduriyete çevirmeye çalışır. Bugün açılan soruşturmayı da büyük ölçüde öyle görüyorum. Yani biraz köpürtecekler bunu. E, yani bize şey yapıyorlar, vesayet altına almaya çalışıyorlar, eskisi gibi yapmaya çalışıyorlar. Sonra da zaten geri çekilecektir bence TÜSİAD ve yani şu anda kalkıp TÜSİAD kurumsal olarak böyle bir açıklama yaptı ama ben büyük patronların kalkıp TÜSİAD e, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nın bu açıklamasının arkasındayız, soruşturma açılmasını kınıyoruz filan diyeceklerini sanmıyorum. Bu daha çok genel eleştirel kesimden gelecektir. Yani muhalif kesim e, TÜSİAD'ın insan haklarını da onlar savunacaktır. Yoksa patronların, büyük patronların şeyi savunacağını düşünmüyorum ben. TÜSİAD'ın açıklamış olduğu bu şeye karşı, hükümet aldığı tutum karşısında e, ne yapıyorsunuz, böyle de olur mu diyecek bir e, büyük patron görmüyorum ben Türkiye'de.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Çelik açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim Burcu Hanım.
Çok sağ olun. Değerli arkadaşlar, tekrar bir arada olacağız. Kendinize iyi bakın.